Matematik Kebapçısına hoş geldin arkadaşım. Bugün yine kebap tadında yepyeni sorularla karşındayım. Bugün konumuz matematikte temel kavramlar, tek çift sayılar, basamak kavramları ve ardışık sayılar. Sana bunlarla alakalı sorular hazırladım. Beraber çözelim soruyu. Bakalım ilk soruda diyor ki yukarıda verilen oyunda ekran yedi sütundan oluşmakta ve T harfi tek sayıları, Ç harfi çift sayıları temsil etmektedir. Bak şimdi oyun neye benziyor? Çocukluğumuzun oyunu var değil mi? Tetris. Tetris'e benziyor. Bu ekrandaki mavi bölge yanda verilen dört parça ile tamamen kaplanacakmış diyor. Bu işlem tamamlandığında en çok kaç sütundaki sayıların toplamı çift olur diye bana sormuş. O zaman ne yapacağım arkadaşım? Bu dört tane oyuncağı şuraya öyle birleştir yerleştireceğim ki her bir sütunun toplamı ne olacakmış? Çift olacakmış. Önce şuna bakalım. Çift olmasının yöntemi neydi? Ya tüm sayılarım çift olmalı, doğru mu? Yani çift artı çift artı çift artı diye devam etmeli. Hepsi çift olmalı. O zaman sonuç ne olur? Çift olur. Veya iki tane tekin toplamı ne yapar? Çift yapar. Yine aynı şekilde iki tane tekin toplamı ne yapar? Çift yapar. O zaman çift sayıda tek olması mı lazım? Şimdi bu dört tane oyuncağı nasıl buraya yerleştirebilirim? Bir kere bak, şu tekli var ya. Tekliyi alıp hemen şuraya yerleştireyim mi? Çift diye. O zaman bak şimdi arkadaşım. Bu ifadede ne oldu bu sütun? Çift, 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 tek, çift. Toplarsam hepsini ne yapar? Bir kere tek, bir tane tek olduğu için ne olur? Bu durum bozdu. Burası tek yapar. Şu en başa bakalım. Bak burada arkadaşım. Tek, tek, tek var. Tek sayıda tek olduğu için ne olur? Bu sütunda ne yapmalı? Tek yapmalı. Şimdi gelelim şu üç tane oyuncağa. Bunları ben nasıl buraya yerleştirirsem maksimum sayıda çift elde ederim. Ben buraya bir tane tek eklersem o zaman ne olur? Yani ne yapayım? Şu oyuncağın şu teki şuraya yerleştireyim mi şöyle? Yanlara ne olsun şöyle? Tek olsun. O zaman bak burası ne oldu? Çift çift tek çift tek. Yani şurası ne yaptı? Şu üç, ikinci sütunum çift yaptı mı? İki tane tek bir tane çift yapar. Şimdi ne yapalım? Bak şunu gelip nereye yerleştireceğim? Şuraya. Şurası ne olsun? Çift olsun. Burası ne olsun? Tek olsun. Burası yine tek yapsın. Bunu da buraya yerleştirdim mi? Evet. O zaman bak bu sütunum ne yaptı? Çift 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 tek tek ya. Bu yine çift yaptı mı? En son geleyim şu dörtlü oyuncağımı da ne yapayım? Şuraya yerleştireyim. Ama öyle bir yerleştireyim ki burası tek tek ya. Buralara çift çift gelsin. Buraya ne gelsin? Tek çift gelsin. Gördük mü arkadaşım? O zaman bak bu durumda peki burası ne yaptı? Tek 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 tek. Bak burası da ne yaptı? Çift yaptı. Tek tek. Gerisi hepsi çift. Yine burası ne yaptı? Çift yaptı. Demek ki arkadaşım dört tane sütun çift olur. Yani cevabım Ceyhan seçeneği olur.
Dört basamaklı sayılar birer kağıda yazılmıştır. Kağıtlar herhangi iki basamak arasından kesilip iki parçaya ayrılarak ikişer tane yeni sayı elde ediliyormuş. Örneğin ne yapmış? A, B, C, D'yi A ile B, C, D'ye mi ayırmış? Tamam. X, Y, Z, T'yi nasıl ayırmış? X, Y ile Z, T'ye mi ayırmış? Diyor ki bana birinci kağıt kesildikten sonra elde edilen iki sayının çarpımı daima tek. O zaman bak arkadaşım, önce şuna bakalım. Ben birinci kağıdımı nasıl kesebilirim? Yazalım buraya. Birinci durum şu olur mu? A'ya nasıl keserim? B, C, D diye. Veya nasıl keserim arkadaşım? A, B, Y, C, D diye. Veya A, B, C'ye D ile keser miyim? Evet. O zaman bana diyor ki bu sayıların çarpımı her zaman tek olsun. O zaman ben buradan ne anlarım? Tek olması için tekin şartı neydi? Tek çarpı tek tek yapar. Doğru mu? Şuraya yazalım. Tek çarpı tek tek yapar. O zaman arkadaşım benim burada sayım ne olmalıymış? A ve D tek, doğru mu? Bak buradan ne anlarım? A ve D tek. Peki şuna bakalım. Bak bunda da B ile D tek olur mu? B ve D tek. Peki bundan ne anlarım? Son basamaklar yine ne olmak zorunda? Tek olmak zorunda, doğru mu? Demek ki neymiş? C ve D tek. Bak şimdi arkadaşım ben o zaman burada neyi gördüm? Demek ki benim tüm sayılarım neymiş? A'da, B'de, C'de, D'de neymiş? Tek sayı. Bu şu an burada beklesin. Gelelim ikinci ifademe. Ne diyor ikinci ifadede? İkinci kağıt kesildikten sonra elde edilen iki sayının toplamı daima çift. Peki ben neyi biliyorum? Toplam için çift olmasının amacı neydi? Çift artı çift çiftti veya tek artı tek çifte eşit, doğru mu? O zaman buraya şimdi yazalım. Ben bu x, y, z, t'yi nasıl parçalarım? Şöyle olur mu? X'e Y, Z, T diye parçalarım. Veya X, Y, Y, Z, T diye parçalarım. Veya X, Y, Z, Y, T diye parçalarım arkadaşım. Buradan devam edelim. O zaman bak X ve T ne olmak zorunda? Veya Y ile T ya da Z ile T. Eğer ki T ifadem tekse, bak T tekse o zaman X ne olur? X de tek olur. Doğru mu? X de tek olur. Y de tek olur. Z de ne olur? Tek olur. Ama X ifadem çiftse, çiftse o zaman ne olur? X de çift olur. Y de Z de çift olur mu arkadaşım? Evet. Şimdi bana diyor ki bu verilen bilgilere göre hangisi daima tek sayıdır? Şimdi bakalım şıklarıma. Bak diyor ki bana B artı Y. B artı Y ne olur? B tekti. Y de neydi? Y duruma göre tek de olabilir, çift de. O zaman arkadaşım ben Y'yi tam bilmiyorsam demek ki bununla ilgili kesin bir şey konuşamam.
Peki B'ye bakalım. Z eksi C, C diyor. Bak yine Z sayısı tek mi çift mi bilmiyorum. Emin değilim ne olduğundan. O zaman bununla ilgili yine daima bir şey konuşamam. Buna bakalım. D artı B. Bak şimdi arkadaşım. D tekmiş, B de tekmiş. O zaman D artı B ne olur? Tek artı tek eşittir ne yapar arkadaşım? Çift yapar. Şimdi gelelim D'ye. Bu da olmaz. Şimdi gelelim D'ye. Ne diyor? Y artı Z artı B. Bak şimdi arkadaşım. Y artı Z artı B. Y ve Z tek tek olsa. Bak tek olsa tek olsa B zaten tekti. Veya çift olsa çift olsa tek olsa. Her iki durumda arkadaşım sonuç ne olur? Tek oluyor mu? Evet. O zaman cevabım ne olur? Denizli seçeneği olur. Bak ne yaptım? Şıkları denedim ve sonucu oradan buldum. A B iki basamaklı sayısı pembe boşluğa ya da mavi boşluğa yerleştirilerek dört basamaklı sayılar oluşturuluyormuş. Oluşturulan bu sayılar farkı bin ve C üçten büyük olduğuna göre C sayısı kaçtır? Bak şimdi arkadaşım, A B sayısını pembeye yerleştirebilirim veya maviye mi yerleştirebilirim? O zaman benim ilk sayım ne olur? üç A B C sayısı mı olur? Bu birinci sayım. Peki ikinci sayım ne olur arkadaşım? Bu da C A B dört olur mu? Bak o zaman C sayısı üçten büyükse ne yapayım? O zaman C A B dört sayısından üç A B C sayısını çıkarsam ne olur? Zaten şu A'lar ve B'ler gider mi? Gider. Bak şimdi arkadaşım, sonuç neymiş? bin. Bana sonucun bin olduğunu vermiş ya. Ben o zaman bin olması için C ne olmalı buradan? Direkt C'sin dört geliyor. Bakalım peki C harbiden dört mü? dört olsa dörtten dört çıktı sıfır. Bu simboller sıfırdı. Bu C de dört olduğunda dört eksi üç biri sağladığı için evet cevabım ne olur? dört olur. Yani Adana seçeneği. Şekilde bir mahallenin sokak krokisi verilmiştir. İki sokağın kesim yerlerine kavşaklar yerleştirilip o kavşağın adı o sokak numaralarının toplamı olarak isimlendirilmiştir. Örneğin X kavşağın adı A B artı C B. Her sokağın numarası iki basamaklı sayılardan oluştuğuna göre yukarıdaki krokide kavşakların adlarını oluşturan sayıların toplamı hangisi olamaz diye bana sormuş. Şimdi bak ne yapalım arkadaşım? Şu bana verdiği altı tane sayıyı toplayacak mıyım? Toplayalım yan tarafta. Ne olur? A B artı B C C A C B, B A ve A C. Bak bunları toplayalım taraf tarafa. Peki ben neyi biliyorum? A B neydi? A B'yi ben parçalarsam bu on tane A artı B değil mi? Peki B C neydi? Bu da on B artı C değil mi? C A neydi? on C artı A. C B neydi? on C artı B. B A ne yapar? on B artı A. Bu da ne yaptı? on A artı C. Bak şimdi arkadaşım. Bunları hepsini taraf tarafa toplarsam. Bak buradan on A geldi. on A, on bir, on iki, yirmi iki A mı? yirmi iki A artı yirmi iki B artı yirmi iki C. Hepsini ortak paranteze alırsam yirmi iki parantezinde A artı B artı C yapar. Demek ki benim şıklarım yirmi ikinin katı olmak zorunda. Bakalım yüz otuz ikiye. yüz otuz ikinin arkadaşım yirmi iki kere altı mı? Evet. O zaman bu ne olur? Olabilir. Eliyorum. yüz yetmiş altı ne? yirmi iki çarpı sekiz mi? Evet, eliyorum. iki yüz yirmi ne? yirmi iki çarpı on. Bu da sağlar, eliyorum. Bak iki yüz otuz iki yirmi ikinin bir katı olmaz. O zaman cevap ne olur? Denizli seçeneği olmuş olur. Yukarıda verilen domino taşlarının birden başlayarak sola bakan yüzlerinde ardışık tek sayılar, sağa bakan yüzlerinde ikiden başlayarak ardışık çift sayılar yazılıdır. bir ve iki nolu oklar yönünde uygulanan kuvvetler ile, yani bak buradan içe, buradan içe doğru uygulanan kuvvetler ile taşlar devrilmeye başlıyor ve taşlardan yarısının sol yüzleri, diğer yarısının da sağ yüzleri yukarı bakacak şekilde tüm taşlar devriliyormuş. Bak şimdi arkadaşım ne diyor bana soruda? Her yüzünde sayı var mı? Doğru mu? bir, iki de devam etmiş. Bak burada iki n'de bitmiş ya. O zaman arkadaşım benim kaç tane taşım var? N tane. O zaman ben n yerine arkadaşlar n yerine iki K diyeyim mi? Niye? Hani n bölü iki olmasın da K K diye böleyim. O zaman ne yapacağım? Taşlarımın şöyle yarısı ve şöyle yarısı olsa. Bak burası ne olur? K tane ve burası da ne olur? K tane. Unutma, n yerine iki K yazdım. O zaman arkadaşım benim ilk devrilen taraf sayılarım ne olur? Yazarsam bunları. Bak üst tarafında ne kalır? bir kalır, artı üç kalır, beş kalır. Doğru mu? beş, yedi de devam etti. Kaça kadar arkadaşım? Şimdi K tane sayı varsa K'nıncı sayının alt tarafında ne kaldı? iki K mı kaldı? O zaman üst tarafında kalan yazı ne olur? iki K eksi bir mi olur? Evet. O zaman bak iki K eksi bir üstte kaldı. iki K altta kaldı ya. Peki K tane de ne yapmıştı? Sola mı devrilmişti? O zaman bunun altında kalan sayı ne olur? iki K artı bir olursa üstte kalan sayı ne olur? iki K artı iki olur mu?
Artı diyeyim. İkişer ikişer arttıracağım. iki K artı dört diye böyle devam edersem son sayım iki n'di ya. Yani ne yapar? iki n'de dört K mı yapar? Böyle devam eder. Artı diyeceğim dört K. Peki arkadaşım ben neyi biliyorum? Benim tek sayılarım birden başlayıp ikişer ikişer artıyorsa bir, üç, beş, yedi gibi iki K eksi bire kadar toplam ne olur arkadaşım? Burası K kare mi yapar? Artı. Peki buraya bakalım. iki K artı ikiden sayım ikişer ikişer mi artmış? dört K'ya kadar. Ne yaparım o zaman? İlk terim iki K artı iki artı son terim bölü iki çarpı terim sayısı mı? Toplam neye eşitmiş? Diyor ki bu taşların üstte görünen yüzeylerinde yazılı sayılar toplamı dört yüz on olduğuna göre eşittir neymiş? dört yüz on. Düzenleyelim. Bak ne yaparım? K kare artı altı K artı iki bölü iki çarpı K neymiş? dört yüz on. Bak şimdi arkadaşım. Şu ikiyi sadeleştirirsem hem bununla hem bununla. O zaman bak ne oldu? K kare artı üç K çarpı K'dan üç K kare artı K kere birden K eşittir dört yüz on mu? Bak ne oldu? dört K kare artı K eşittir dört yüz on sa. Buradan denklem çözebilirim ama gerek yok. Zaten direkt görüyorsun değil mi? K yerine on yazsam onun karesi yüz. dört kere yüz dört yüz artı on dört yüz on yapar. Buradan K ne geldi? on geldi. Peki arkadaşım benim domino sayım kaç taneydi? iki K tane değil miydi? iki K ne yapar? yirmi yapar. Yani cevabım ne olur? Adana seçeneği olmuş olur. Matematik kebapçısı farkıyla arkadaşım bir videonun daha sonuna geldik. Elimden geldiği kadar sana güncel, yeni nesil ÖSYM'nin sorabileceği tarzda sorular seçmeye çalışıyorum. Videomu beğendiysen lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutma. Arkadaşlarına videomu tavsiye edebilirsin. Eğer anlamadığın, takıldığın bir kısım varsa yorumlardan bana iletebilirsin. Aynı zamanda hocam bu konuda eksiğim var, bununla ilgili soru çözer misin dersen de sana yardımcı olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak, iyi çalışmalar.